Herkese merhabalar, Ayolo burada. Ve bugünkü konumuz günümüzde sayılarının pek çoğaldıklarını fark ettiğim sadece Kur'an Müslümanları ya da diğer adlarıyla Kuranistler. Kendileri tüm hadisleri, tüm Kur'an yorumlarını reddediyorlar. Hadisleri yazanların ve hadisleri yorumlayanların bunu kötü amaçlarla yaptıklarına inanıyorlar. Yani Kur'an'da geçmeyen ve Muhammed'in öğrettiği tüm uygulamaları, sünnetleri reddediyorlar. Bu uygulamaların arasında 5 vakit namaz, Muhammed'in cennetin indiğini söylediği taşı öpmek ve saygı göstermek gibi birçokları daha var. Bir örnek daha vereyim. Daha hepinizin uyguladığı, herkesin hayatında kullandığı bir örnek olsun. Mesela abdest alırken ağzı 3 kere su almak, burnuna 3 kere su almak. Bu da Muhammed'in öğretileri arasında yer alır ve Kuranistler genelde bu uygulamaları reddederler. Kur'an'a bir şey ekleyenlere kendilerinden saymazlar. Çünkü inanışlarına göre Kur'an tamamen mükemmel haldedir ve hiçbir ekleme ihtiyaç duymayan haldedir. Kur'an'a göre de hadislerle ekleme yapanlar da mezhep oluşturduklarından, gruplaştıklarından dinden çıkmaktadır Kur'anistlere göre. Şimdi bu inanışlarını desteklemek için kullandıkları bazı hadisler var. İlk olarak bu Kur'anistlerin kendi yorumlarını sunmak istiyorum. Kullandıkları hadisleri göstermek istiyorum. Ondan sonra da diğer Sunni veya diğer mezheplerin kullandıkları hadisleri kaynaklarını göstererek geri kalanı size düşünmeye bırakacağım. Hangi kısım Kur'an'ı daha düzgün yorumluyor konusunda. İlk başta ilk kullandıkları hadis ayet genelde Al-Rum suresinden 32. ayet olması lazım. 30'dan itibaren bir bakmaya başlayayım. O believers, turn to him, be full and to play. Do not be polytheist like those who divide their faith. 32 Al-Rum suresi 30, 31, 32 şöyle başlıyor. Politeistler gibi olmayın. Like politeistler, dinlerinde bölünmeye giden ve sektlere ayrılanlar. Yani sekti mezhep olarak çevirebiliriz, grup olarak çevirebiliriz. Ve sadece gruplara ayrılmayın ve sadece kendi dinini, kendi inandığını sevenlerden olmayın, diğerlerini reddedenlerden. Kur'an'ın şu andaki 30, 31, 32'deki yorumu bu olarak geçmektedir. Şimdi bu gayet güzel bir argüman. Kur'an'da emredildiği üzere Müslümanlara gruplara ayrılmaması gerektiğini söylüyorlar. Ve En'am suresi 6.29'da da 6, 159 muydu? 129 mu? 159'a bakacağım önce.
Indeed you prophet, you are not responsible. Muhammed, indeed Muhammed, kesinlikle sen dinde bölünmeye gidenlerden ve mezhep oluşturanlardan sorumlu değilsin. Onların yargısı Allah tarafından olacak. Onların yargısı Allah'a kalacak. And Allah onları bilgilendirecek ne yaptıkları konusunda yargılarken. 6.59 böyle devam ediyor. Şimdi bu iki ayete göre Muhammed mezhep oluşturanlardan ve dinde bölünmeye gidenlerden sorumlu değil. Ve bunların cezalarını Allah tarafından verilecek. Yani mezhep oluşturmak yasak. Şimdi sorun şurada devreye giriyor. Şu anda Kur'an'da değil, İslam'da gruplaşma, mezhepleşme var mı? Varsa kim sebep oluyor? Kur'an'a göre gruplaşmaya ekstradan sebep olanlar Kur'an'a karşı gelmiş oluyorlar. Şimdi Müslüman olmayanlara göre çevrede bir sürü Müslüman grubu var. Şia Müslümanları, Sunni Müslümanlar ve Kuranistler, Kur'an Müslümanları. Ama Müslümanlara göre durum tam tersi. Müslümanlar arasında herhangi bir gruplaşma yok diyorlar. Şöyle diyorlar. Ne kadar bir inanmayan şöyle Müslümanlar var, şöyle Müslümanlar var diyebilse de Sunni Müslümanlar yani Hanefiler, Şafiler ve yani Muhammed'in sünnetini kabul edenler, Şiileri Müslüman olarak görmediklerinden ve Şia Müslümanları, Ali'nin izindekiler, 12 Muhammed'den sonra gelen 12 imamın sünnetlerini takip edenler, kabul edenler, Sünnileri Müslüman olarak görmüyor. Ve her iki grupta hadislerin hiçbirini kabul etmeyen Kur'anistleri Müslüman olarak görmüyor. Ve Kur'anistler de diğer iki grubu mezhep oluşturmakla suçlayarak Kur'an'ın çıktıklarını söylüyorlar. Şimdi kendi içlerine baktığımızda tüm diğer Müslüman gruplar diğer grupları reddettiği için herhangi bir gruplaşma yok diyebiliyorlar. Ama diğerlerine Kur'an'a uymamakla suçlamak zorunda kalıyorlar. Şimdi normal bir insan şu konuşmaya baktığında şunu çıkartabilir. Kur'an'a göre sadece bir tane İslam yolu var. Ondan başka yol çıkaranlar Kur'an'dan çıkmış, Kur'an'a karşı gelmiş oluyorlar. Şimdi o gruplaşmayı başlatanı bulmak gerekiyor. Bunun için de tekrar Kur'anistlerin argümanlarıyla devam edelim. Dediğim gibi Kur'anistler zaten Kur'an içinde bilmeniz gereken her şey içinde olduğunu zaten söylediklerini savunuyorlar. Ve bu yüzden hadis ekleyerek Allah'ın bilgisine bilgi ekledikleri için onları suçluyorlar. Ve aynı zamanda hadisleri de yalan olmakla, bozulmakla suçluyorlar. Kur'an'a uyuşmadığını söylüyorlar. Yani şöyle bir sıkıntı var ki zaten günümüze kadar gelmemiş veya zayıf hadis olarak değerlendiriliyor çoğu hadis. Sahih odası olarak bile geçmiyorlar eğer bir Kur'an'la çekişiyorsa bir hadis. Bir de üç çeşit hadis şekli var. Sahih hadisler, Hasanlar ve zayıf hadisler. Zayıf hadisleri takmasına gerek yok kimsenin. Hasan hadisler de sahih hadislerle çakışmadığı sürece onları da kuvvetli hadis olarak kabul edebiliyorsunuz. Sahih hadisler ehl-i sünnetleri reddettiğinizde mesela Sünniler ehl-i sünnet hadisleri reddettiğinde mezhepten çıkıyorlar. Mezhep diyorum, benim için mezhep. Sünniler kendilerini mezhep olarak görmüyorlar tabii ki de. Hanefiler veya şey. Kendi din yolu olarak görüyorlar. Kur'an argümanlarıyla devam edelim. Konuyu çok dağıtmadan. Şimdi Kur'an'ın şey olduğunu söylemiştik. İçinde her şeyi, tüm argüman, bilmeniz gereken her şeyi içinde belirttiğini. Notlarıma bakayım. Yusuf böyle hadislerden biri mesela Yusuf suresi 111'deymiş. 111'e inelim. Son sure. Son sure değil, son ayet. In their stories there is truly a lesson for people of reason. This message cannot be fabricated. Rather, it's confirmation of previous revelation. A detailed explanation of all things. Bu mesaj Allah'tan başkasından geliyor olamaz. Ondan öncekileri doğrulayan bir mesaj ve içinde de bilmeniz gereken a detailed explanation of all things. Her şeyin detaylı bir explanation'ı zaten var, açıklaması da var içinde. Bu bir inananlar için, people of faith için bir merhamet ve yol. Guide, yol gösterici. Yani Kur'an kendini böyle tanımlıyor diyebiliriz. Ondan sonra dediğim gibi bu ayet sayesinde Kur'an kendini tamamen hadislerden ihtiyacım yok dediğini, tamamen her şeyi açıkladığını söylüyor Kuranistler. Devam edelim. Böyle başka bir daha çok ayet var. Onları not almış mıyım diye bakacağım. Yani bu ayete göre Kur'an zaten içinde detaylıca her şeyi açıklamış. Fazlasına gerek yok diyerek sureyi sonlandırmış. En azından Kur'anistlere göre bu yorum böyle demişim. Bundan sonra başka örnek vermişim. Zaten Kur'an'da herkes böyle onlarca hadis olduğunu biliyor. Kur'an'ın tamamen her ayeti açıkladığını, açıkça açıkladığını, içinde her detayın olduğunu. Böyle bayağı hadis var. Ayet var. İsterseniz daha sonra bu ayetlerin devamını getiririm. Ondan sonra ama şurada şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Kur'an hadislere, yani Muhammed'in öğretilerini dinden ayrı tutmuş mu? Religion'dan ayrı tutmuş mu? Kur'an'dan ayrı tutmuş mu? Ona bakmak gerekiyor. Yani gerçekten hadislere bakmamızı istemiş mi? Evet biliyorum, Muhammed'in hadis tutmayın diye herkesin duyduğu, benden sonra hadis yazmayın gibi bir hadis var. Araştırırsanız onun çok son derece zayıf bir hadis olduğunu öğrenebilirsiniz. Yani kimse onun varlığını kabul etmiyor. Kur'an'ı sadece desteklemek için kullanıyorlar ama bu bile bir hadis. Yani hadisleri reddetmek için bir hadis kullanıyorlar. Yani ne kadar mantıklı size bırakacağım.
Bundan sonra Kur'an'da geçen Muhammed'in elçisinin görevlerine bakmak istiyorum. Muhammed'in elçisi. Kur'an'da Allah'ın elçisinin görevlerine bakmak istiyorum izninizle. Bu sayede bakacağız. Cidden Kur'an Muhammed'in öğretilerini din dışı tutmamızı istemiş mi? Yoksa onları da kendimiz öğreti olarak kabul etmemizi mi istemiş? Ve yani hadisleri kabul etmemizi istemiş mi? Bunun için Ali İmran suresi 164 not etmişim. Indeed Allah has done the... Burada Messenger'ın görevlerini bahsetmeye başlamış. Allah'ın revelation'larını okumak, insanları arındırmak ve teaching them the book and the wisdom. Onlara kitabı ve bilgeliği öğrenmek. Bundan sonra direkt Sunnilerin ve Muhammed'in sünnetlerini kabul edenlerin argümanlarını sunacağım. Genelde bu ayetten yola çıkarak derler ki Allah eğer tüm bilgeliğini insanlara paylaşmak isteseydi bir kitap değil kütüphane göndermek istemiş. Göndermesi gerekirdi derler genelde. Ve bu yüzden Muhammed gönderilmiştir kitabı açıklamak ve kitap hakkındaki bilgisini paylaşmak için. Bu gayet önemli bir detaydır. Ve aynı zamanda Necm suresi 53. sure olarak geçer. <clears throat> Pardon. 53.3. Burada Muhammed'in söylediklerini anlatan bir sure. En azından öyle başlıyor. Yıldızlar kaydında bilin ki sizin adam, takip ettiğiniz adam misguided ve astray, Allah tarafından yalnız bırakılmış veya yanlış yönlendirilmiş değildir. Veya kendi istekleri doğrultusunda konuşuyor değildir. It's only revelation sent down to him. Sadece Allah'ın ona gönderdiklerini konuşuyor. Kendi arzusundan bahsetmediği geçiyor Kur'an'da Allah'ın peygamberleri için. Yani Muhammed'in söylediği herhangi bir sünnet veya emir direkt olarak Allah'tan gelmiş olduğu kabul ediliyor. Yani Sünni öğretisinde. Ondan sonra aynı zamanda Muhammed'in öğretilerini reddedenleri şunu da bir sormak gerekiyor. Aynı zamanda çünkü Allah ne zaman kendisine obey, itaat edilmesini istese devamında elçisine de itaat edilmesini istiyor. Yani ve aynı zamanda bazı ayetlerde direkt olarak elçiyi reddedenlerin Allah'ı da reddettiğini belirterek bir şart koşuyor Muhammed'i reddedemeyeceğiniz üzerine. Şimdi burada not ettiğim bazı örnekler var. Ahzab suresi 33-30'dan başlayalım. Yanlış oldu. Al-Ahzab 33.
Establish pledges, pay alms tax and obey Allah and messenger. Başka var mı? Ya dediğim gibi ne zaman eğer Allah kendisine şey edilmesini istese, obey, itaat edilmesini istese veya ibadet edilmesini istese yanında Muhammed'den de bahsedecek durumdadır. Yanında şeyinden de bahsedecek durumdadır. Elçisinden. Eğer yalanlamak istiyorsanız sizi yorumlamaya bekliyorum. Hayır, sadece kendisine ibadet edilmesine ve Muhammed'in unutulmasını istediği bir ayet varsa gösterin. Tartışalım. Ha, Nisa 59 diye yazmışım. Pardon, hepsi ezberimde değil. O believers, obey Allah and obey the messenger. And those in authority among you. Evet, bu mükemmel bir ayet. Tam istediğim olarak ilk bunu not etmeliymişim hatta. İnananlar, Allah, Muhammed'e ve sizden daha yüksek otorite seviyesinde olanlara uyun. Should you disagree on anything, bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz Allah, yani Allah ve Messenger'a dönün. If you truly believe in Allah and the last day, this is best and fairest resolution. Eğer Allah truly, gerçekten Allah'a inanıyorsanız, aranızda tartışmaya düştüğünüzde Allah ve Messenger'ın öğretilerine dönmeniz gerekiyor. Bir konu anda tartışma yaşadığınızda. Ama aynı zamanda Authority among you'lara da uymanız gerekiyor. Yani burada şeylere de bir kapı açılmış durumda. Din öğretisi yayanlara bir kapı açılmış durumda. Ama onlarla disagree'de anlaşmazlığa düştüğünüzde ilk başta Muhammed'e ve Allah'a sarılmanız gerekiyor. Kur'an'ın koyduğu kural bu. Şimdi hadisi reddeden biri nasıl Muhammed'in koyduğu kurallara uyacak? Gerçekten merak ediyorum. Nisa 80'de de geçiyormuş. Aynısı. Ona da bakalım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Bazı ayetleri atlayacağım o yüzden. Kim Muhammed'e tamamen itaat ettiyse Allah da itaat etmiştir diye devam ediyor. Allah'a itaat etmenin yolu yani elçiye itaat etmekten geçiyor diyebiliriz. Ve elçinin sorumluluğu zaten, elçi diyorum ama peygamber de diyebilirsiniz. Peygamberin sorumluluğu zaten bilgeliğini paylaşmak ve Kur'an'ı açıklamak. Ve hadiste kelime anlamı olarak Muhammed'in elçisinin açıklamaları ve detaylı olarak geçmektedir. Yanlış bir şey demedim umarım. Şu an dediğimden korkuyorum. Okuduğumdan biraz farklı bir şey söyledim. Sonra videoda da bakacağım ona. Şimdi Kuranistler mi haklı yoksa Muhammed'in sünnetine uyanlar Sunniler mi haklı sorusuna cevap vermek yerine videoyu buraya kadar izlemiş olan herkese bir soru sormak istiyorum. Ama önce lütfen videoya bir ara verip beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ki içeriklerin devamını getirmek için heves duyayım. Öncelikle sorum şu. Öncelikle Kur'an'dan önceki kutsal kitapları reddedenler için bir sorum var. Hazreti Adem'in eşinin adını nereden biliyorsunuz? Bana bunu Kur'an'dan göstermenizi rica edeceğim. Ondan sonra 36.14'te açayım. Bu size bir test olsun. Yorumlarda cevap bekliyorum. 30.6.14'te bahsedilen We sent them two messengers but they rejected both. Ve sonra üçüncüyü gönderdik. İki tane elçi gönderdik. Yani peygamber. Sonra o iki elçiyi de reddettiler ve üçüncüyü de gönderdik. Bu üç peygamberin adı Kur'an'da başka hiçbir yerde geçmemektedir. Bana bu peygamberin adını bir yer Kur'an'dan bulmanızı rica edeceğim ilk başta. Ondan sonra bakalım bu bulduğunuz peygamberin, Kur'an'da bulduğunuz peygamberin adı gerçekten Kur'an'da geçiyor mu? Hadisçiler veya Kur'an yorumcuları bu konu hakkında bu peygamberin adlarının ne olduğunu düşünmüşler, nasıl yorumlamışlar veya Muhammed bu konu hakkında ne demiş? Onu tartışırız. Son sorum ise yine Nisa suresine dönmemiz gerekiyor bunun için. Keşke Nisa'yı direkt baştan yapsaydım. Nisa suresi ayet 65. Videoyu bitirmeden önce son sorum. But no, but your Lord, they will never be true believers until they accept you, O Prophet. Ama hayır, seni kabul etmedikleri sürece asla gerçek inanan olmayacaklar. Ve seni kendi aralarındaki tartışmalarda yargıç olarak seçmedikleri sürece. Ve bunu şey yapmaları gerekiyorlar. Peygambere koşulsuz veya tereddüte düşmeden onun kendi aralarındaki tartışmalarda kendi aralarındaki tartışmalardaki yargılarını kabul etmeleri gerekiyor. Bu peygamber kim? Ve kendi aranızda bir tartışmaya düştüğünüzde kimin emrini kabul etmeniz gerekiyor? Eğer Muhammed'i reddediyorsanız veya Muhammed'i öldü kabul ediyorsanız. Onun tamamen tüm hadislerini reddediyorsanız. Ve aynı zamanda bu böyle bir iddiada bulunuyorsanız artık 4.64'teki şartı nasıl yerine getireceğinizi çok merak ediyorum. Çünkü orada da Allah'ın günahlarını affetmenin yollarından biri de sadece Messenger'ın onlar için dua etmesi olarak belirlenmiş. Yani tamamen şart koşulmuş. Muhammed'in kurallarını, kendi aralarında koyduğu kuralları ve onu bir judge, yargıç olarak belirlemeyi Kur'an. Hadisleri reddeden biri bunu nasıl yapıyor? Bana açıklarsanız çok müteşekkir olurum. Yorumlarda hadisleri kabul ediyor musunuz? Etmiyor musunuz? Sebeplerinizi belirtirsiniz. Daha da bilgi paylaşımı tutarsak birbirimize mutlu olurum. Bugünlük bu kadardı. Bu kadardı. Teşekkürler.